Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda kartezyen dik çarpımdan bahsedeceğiz. Soyut matematik, soyut cebir gibi derslerimizin temeli olan e, temel matematik kavramlarımızdan birisi kartezyen dik çarpım. E, bu videoda basit bir şekilde bahsettikten sonra tanımından e, ispatlarla nasıl kartezyen çarpım sorularını çözebiliriz, onlara yer vermeye çalışacağım. Öncelikle tanımına hemen hızlı bir şekilde göz atalım arkadaşlar. A ve B kümeleri verildiğinde A eleman A ve B eleman B olmak üzere A virgül B sıralı ikililerin oluşturduğu kümeye biz A ile B'nin kartezyen çarpımı diyoruz. Dik çarpım diye de geçer ve A kartezyen B şöyle çarpı şeklinde gösterilir arkadaşlar. A çarpı B ile gösterilir. Bunun anlamı şudur. A çarpı B yani A kartezyen B, A virgül B sıralı ikililerinden oluşur. A şu iki nokta üst üste koyduğumuzu öyle ki diye okuruz. A virgül B'lerden oluşur. Öyle ki A eleman A ve B eleman B. Yani birincisi A'nın elemanıdır. İkincisi B'nin elemanıdır arkadaşlar. Hemen basit bir örnekle başlayalım. Evet arkadaşlar, iki kümemiz verilmiş olsun. A kümemiz bir, iki, üç, dört elemanlarından, B kümemiz de A, B, C elemanlarından oluşmuş olsun. A kartezyen B'yi yazarken sırasıyla yazıyoruz. Sıralı ikili şeklinde. Önce birincisini A'dan, ikincisini B'den, birincisini A'dan, ikincisini B'den bütün elemanlara sırasıyla götürüyoruz arkadaşlar. Küme parantezin içerisinde sıralı ikililer şeklinde birincisi bir, ikincisi B'den alıyorum A. Parantezi kapatıyorum. Yine biri bu sefer B ile eşliyorum. biri C ile eşliyorum. Devam ediyorum. ikiyi A ile eşliyorum. ikiyi B ile, ikiyi C ile, üçü A ile, üçü B ile, üçü C ile, dördü A ile, dördü B ile, dördü C ile eşliyorum ve küme parantezimi kapatıyorum. Sayıyorum, bakıyorum kaç elemanım oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki eleman arkadaşlar. Şöyle diyorum ki S A kartezyen B'nin eleman sayısı on ikidir. Bu da her zaman arkadaşlar şuna eşittir. Bakın A'nın eleman sayısı dört, B'nin eleman sayısı üç. Her zaman A kartezyen B'nin eleman sayısı arkadaşlar A çarpı B'nin eleman sayısına eşittir. Şöyle biraz daha güzel yazalım. A kartezyen B'nin eleman sayısı A çarpı B'nin eleman sayısına eşittir. dört çarpı üç on iki olduğu için A kartezyen B'nin eleman sayısı da on ikidir. Şimdi B kartezyen A'yı yazalım arkadaşlar. Bu sefer B'den başlayıp A'ya doğru götüreceğim. Yani ilk elemanı B'nin A. A'nın ilk elemanına götürüyorum. A bir, A iki. Burada normalde A ikiyi önce yazsam A biri sonra yazsam da olur. Küme parantezin içerisinde fark etmez. Ama biz düzenli bir şekilde yazalım ki hem karışıklık olmasın hem de unuttuğumuz bir şey olmasın. A bir, A iki, A üç, A dört, B bir, B iki, B üç, B dört, yine aynı şekilde C bir, C iki, C üç ve C dördü yazıp parantezimizi kapatıyoruz. Yine saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki eleman olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü B kartezyen A'nın eleman sayısı da B çarpı A'nın eleman sayısına eşittir. O da üç çarpı dörtten on ikidir. Burada sadece şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın A kartezyen B'nin elemanları ile B kartezyen A'nın elemanları aynı değildir. bir A ile A bir aynı şey değildir. Bunu kesinlikle karıştırmıyoruz arkadaşlar. Burada sıralamanın önemi vardır. Sıralı ikili diyoruz. Bu birinci eleman, bu ikinci eleman. Tamamen farklıdır birinci elemanla ikinci elemanlar. Yer değiştirme gibi bir durum söz konusu değildir. bir A, A birden farklıdır. Aynı şekilde bir B, B birden farklıdır. O yüzden A kartezyen B'nin elemanları B kartezyen A'dan farklıdır arkadaşlar. Eşit olmak zorunda değildir. Böyle eğer kümeler eşit olursa eşit olur. Aksi durumda eşit olmaz. Bunu kafamıza iyi bir şekilde oturtalım arkadaşlar. A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit değildir. Çünkü sıralı ikililerde sıralama önemlidir. Evet, bu kartezyen çarpımın mantığını bir hatırlamamız, tekrar etmemiz için gerekli bir kavramdı. Üniversitede biliyorsunuz ki bunlara çok değinmeden ispatlar üzerinden ele alıyoruz. Ama tabii ki bunları bilmeden ispat yapmamız da mümkün değil. O yüzden kısaca hatırlatmak istedim. Şimdi hemen bir ispat sorusu yazalım. Evet, şimdi sorumuza bakalım. A kartezyen A kesişim B kartezyen B'nin A kesişim B kartezyen A kesişim B olduğunu göstereceğiz. Şimdi öncelikle şunu hatırlatayım arkadaşlar. Kümelerde ispat yaparken diyelim ki biz X eleman A kesişim B, bundan önce simetrik farkla ilgili video atmıştım. Orada bu tarz ispatların nasıl yapıldığını, A kesişim B, A fark B, onları nasıl gösteriyoruz hepsinden bahsetmiştim. O videoyu izleyebilirsiniz. Ee, yoksa da kendi notlarınızdan, notlarınızdan da çalışabilirsiniz. Mesela X eleman A kesişim B'de biz ne diyoruz arkadaşlar? X eleman A ve X eleman B diyoruz. Yine aynı şekilde X eleman A birleşim B ise X eleman A veya X eleman B diyoruz. Çünkü kesişim her zaman V ile, birleşim her zaman veya ile adlandırılıyordu. Kartezyen çarpımda arkadaşlar X elemanı değil de X virgül Y elemanı şeklinde ilerliyoruz. Çünkü kartezyen çarpım sıralı ikililerden oluşur. Bu A birinci elemanı, B ikinci elemanı e, kapsayan elemanların topluluğudur. O yüzden buradan alırız, yani X'leri A'dan, Y'leri B'den alırız. Burada mesela bu şekilde bir gösterim varsa X eleman A ve Y eleman B diye gösteririz ama X virgül Y ile başlarız. Yani diğerlerinden farkı A birleşim B, A kesişim B'den farkı kartezyen çarpımın X ile Y'li tekli elemanlar değil de X virgül Y şeklinde sıralı ikililerden oluşmasıdır. İspatlarımızı da ona göre yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. Evet, öncelikle arkadaşlar diyorum ki şöyle ancak ve ancaklı başlayalım. Bir X virgül Y elemanım olsun. İspatımızın mantığı, benim videolarımı izleyenler, benden ders alan öğrencilerim çok iyi bir şekilde biliyorlar zaten. Hep ispat yaparken biz soldan başlarız. Sağdakini elde etmeye çalışırız. Eşitliğin sağ tarafını hiçbir zaman ellemeyiz. Sol taraftan başlarız. Adım adım giderek sağ tarafa eşit olduğunu gösteririz. X virgül Y eleman A kartezyen A kesişim B kartezyen B olsun. Bazen uzun ispat yaparız böyle x elemanlı, bazen de kestirmeden, ikisi de kabulümüzdür. Hiç fark etmez. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi devam ediyorum. Dedim ki x virgül y eleman A kartezyen A kesişim B kartezyen B olsun. Eşitliğin ilk tarafıyla başladım. Şimdi her zaman birincisi birinci tarafın elemanıdır. İkincisi ikinci tarafın elemanıdır. Şimdi buradan hareketle hemen yazıyorum arkadaşlar. Ama burada tabii ki birinci, ikinci eleman gibi düşünebilmemiz için kartezyen çarpımı olması lazım. Burada bütün halde kartezyen olmadığı için, kesişim olduğu için şöyle diyoruz. X virgül Y eleman A kartezyen A V yerine kesişim de kullanabilirsiniz arkadaşlar. V diye de yazabilirsiniz. İlk başta V diye yazayım isterseniz. Ve X virgül Y eleman B kartezyen B'ymiş arkadaşlar. Bakın X virgül Y elemanlarımızdan oluşuyor. Hem A kartezyen A'nın elemanı, aradaki işaret kesişim olduğu için V diye yazıyorum. Ve X virgül Y B kartezyen B'nin elemanı. Şimdi buraya geliyorum. Artık burada kartezyen olduğu için ilki birincisi birincisinin, ikincisi ikincisinin elemanı şeklinde yazabilirim. X eleman A ve Y eleman A. Ve geliyorum yine X eleman B ve Y eleman B şeklinde yazıyorum burayı. Şimdi burada arkadaşlar biz eşitliklerin her zaman sağ tarafına bakarız ispat yaparken. Deriz ki acaba ben neyi elde edeceğim? Bakıyorum burada A kesişim B kartezyen, A kesişim B'yi elde etmem lazım. Yani A kesişim B'li ifadeler bulmam lazım. O zaman bunu yaparken adım adım oraya da benzetmeye çalışırım. Bakıyorum arkadaşlar aradaki işaretlerimin hepsi V. O zaman burada yer değişimleri yapabilirim. Hiçbir sakınca yok. X elemanları bir yan yana toplayalım. X eleman A, V. Şuradaki X eleman B'yi buraya alayım.
Parantezi kapatıyorum ve Y eleman A'yı bu tarafa taşıyalım. Y eleman A ve Y eleman B şeklinde ben bunları yazabilirim. Buradan arkadaşlar X elemanıdır. Hem A'nın hem B'nin elemanı oluyorsa neyin elemanıdır? A kesişim B'nin elemanıdır. Bir önceki videomuzda bundan bahsetmiştik. Y hem A'nın hem B'nin elemanı ise Y A kesişim B'nin elemanıdır. Buradan da X virgül Y arkadaşlar A kesişim B'nin elemanıdır diyebiliriz. Çünkü bakın X hem A kesişim B'nin elemanı hem de Y kesişim B'nin elemanı ise X virgül Y eleman A kesişim B kartezyen A kesişim B diyebiliriz. Buradan X A kesişim B'nin elemanı, Y de A kesişim B'nin elemanı. Kısaca ispatımızı bitirmiş olduk aslında arkadaşlar. Bakın X eleman en son adımı tekrar anlatıyorum. X eleman A kesişim B ve Y eleman A kesişim B bulmuştum. Bunu artık sıralı ikili şeklinde yazıyorum. Diyorum ki X virgül Y elemanıdır. A kesişim B ve kartezyen çarpım da arkadaşlar V diye okunur bu arada. Buradaki V'yi kartezyen çarpım olarak düşünüyorum. Çarpım A kesişim B ve ispatı bitirmiş oldum. Aradığım şey buydu zaten. Evet, hemen şimdi başka bir örneğe geçelim. Evet, örneğimiz A kartezyen B fark C, A kartezyen B fark A kartezyen C'ye eşit mi? Bunu ispatlayalım arkadaşlar. Şimdi bu sefer de şöyle başlayalım. Diyelim ki X virgül Y eleman A kartezyen B fark C olsun. Yine sol taraftan başlıyoruz. Sağ tarafa eşit olduğunu göstereceğiz. X virgül Y ile başladık. Çünkü kartezyen çarpım var arkadaşlar. Sıralı ikili şeklinde ilerliyoruz. O yüzden mecburen bir sıralı ikili almak zorundayız elemanlarımızı. X virgül Y eleman A kartezyen B fark C olsun dedik. Şimdi hemen aşağı iniyoruz. Bu durumda X arkadaşlar A'nın, Y de B fark C'nin elemanıdır. Diyoruz ki X eleman A ve Y eleman B fark C. Buradan hemen devam ediyorum açmaya. X eleman A ve Y eleman B ve B fark C'nin elemanı ise neydi arkadaşlar? C'nin elemanı değildi. Y eleman B ve Y elemanı değil C. Evet, şimdi buradan X eleman A'yı dağıtıyorum ikisine de. Hem buna dağıtacağım hem buna dağıtacağım. X eleman A ve Y eleman B. Aradaki işaretim V idi. V'yi yazıyorum. Yine X eleman A ve bu ayrılmaz bir parça gibi. Y elemanı değil C diyorum. Ancak ve ancakla ilerliyorum. Burası arkadaşlar X virgül X eleman A ve Y eleman B ise ne oluyor? X virgül Y eleman A kartezyen B oluyor arkadaşlar. Ve şimdi bakalım X eleman A ama Y C'nin elemanı değil. O zaman X virgül Y A kartezyen C'nin elemanı olmaz değil mi arkadaşlar? X virgül Y elemanı değildir A kartezyen C'nin. Bakın X virgül Y A kartezyen B'nin elemanı, A kartezyen B'nin elemanı ama A kartezyen C'nin elemanı değil. Hemen böylelerinde aklımıza ne geliyor? A fark B. Bir şeyin eleman, birincisinin elemanı, ikincisinin elemanı değilse bu bize hemen fark işlemini getirmeli aklımıza arkadaşlar. O zaman buradan diyorum ki hemen o halde X virgül Y elemanıdır. A kartezyen B fark A kartezyen C'nin. Zaten bulmak istediğimiz şey neydi arkadaşlar? A kartezyen B fark A kartezyen C. Yani biz X virgül Y A kartezyen B fark C'nin elemanı iken sol tarafken A kartezyen B fark A kartezyen C'nin de sağ tarafında eleman olduğunu bulmuş olduk. Ancak ve ancakla ilerlediğim için arkadaşlar soldan sağa, sağdan sola iki taraflı yapmıyorum. Yukarıdan aşağıya geldiğim zaman aslında soldan sağının kısmını, aşağıdan yukarıya gidecek olsam da sağdan solanın kısmının ispatını verir. İlk başta mesela x virgül A kartezyen B fark A kartezyen C ile başlasam bunu yapacaktım. Sonra açıp şu adımı, sonra burayı, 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 burayı yine aynı şekilde buraya gelecektim arkadaşlar. O yüzden ancak ve ancakla tek ispat yapabiliriz. Bir daha ise ile soldan sağı, sağdan solu göstermemize gerek kalmaz. Aynı anlama gelir. Gayet basit bir ispattı. Gayet de anlaşılır olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi anlamayan arkadaşlarımız videoyu geri sarabilirler veya yorumlarda anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. X virgül Y'nin A kartezyen B fark A kartezyen C'nin elemanı olduğunu bulduk ve ispatımız bitti. Hemen başka bir örnek yapalım. Evet, A kartezyen B kesişim C kartezyen D'nin A kesişim C kartezyen B kesişim D olduğunu ispatlayalım. Az önce benzer bir örnek çözmüştüm aslında. Harfler değiştiğinde de ispatımızın aslında çok da fazla değişmediğini, benzer adımları izleyeceğimizi göstermek için bu örneği çözmek istedim. Hemen yine x virgül y ile başlayalım arkadaşlar. Diyoruz ki x virgül y eleman A kartezyen B kesişim C kartezyen D olsun. Şimdi hep mantığımız bize ne diyor? Böyle durumlarda şimdi öncelikle burada kesişim olduğu için şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki o zaman x virgül y eleman A kartezyen B kesişim yerine ne yazıyorum? V.
X virgül Y eleman C kartezyen D'dir. Bazen şu hatayı görüyorum sınavları okurken arkadaşlar, gidip diyorsunuz ki X virgül Y eleman A kartezyen B kesişim C kartezyen D'yi açarken X elemanıdır A kartezyen B'nin, Y elemanıdır C kartezyen D'nin diyorsunuz. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesişimde, birleşimde, farkta burada hep bu buradaki eleman neyse onu böyle bütün bir şekilde alırsınız. Bir de kartezyende parçalıyoruz bunu X ve Y diye. O yüzden X virgül Y'yi bütün olarak aldım. Dedim ki X virgül Y A kartezyen B'nin elemanı ve C kartezyen D. Evet, burada arkadaşlar e, dikkat ediyoruz bunlara, kesişimlerimize. E, mutlaka kesişimde, birleşimde ayırmıyoruz. Kartezyende bir tek ayırıyoruz. Şimdi buraya geliyorum. X virgül Y eleman A kartezyen B'ydi. X eleman A ve Y eleman B diye bunu parçalıyorum. Yine burada arkadaşlar X eleman C ve Y eleman D. Her zaman kartezyende birinci eleman birincisinin, ikinci eleman ikincisinin olacak şekilde yazılır. Sıralı ikili sıralanışı o şekildedir. Şimdi arkadaşlar benzer bir örnek çözmüştüm. Bunlar da hep aradaki işlemler V olduğu için yerlerini değiştirebilirim. Ben bakıyorum neyi bulacağım. Soldan başladım, sağa doğru gidiyorum. Sağda A kesişim C kartezyen B kesişim D var. Yani A ile C'yi yan yana almam lazım. A ile C'yi ben nasıl yan yana, yan yana alabilirim? Bakıyorum X eleman A, X eleman C. Y eleman B, Y eleman D. O zaman X'leri yan yana, Y'leri yan yana toplayayım. X eleman A ve X eleman C ve Y eleman B ve Y eleman D. Evet, ancak ancakla ilerliyorum. O zaman X eleman A ve X eleman B ise X eleman A kesişim C'nin elemanıdır değil mi arkadaşlar? Hem A'nın hem C'nin elemanı oluyorsa. Y eleman B ve Y eleman D ise Y neyin elemanıdır? B kesişim D'nin elemanıdır. Buradan da arkadaşlar o zaman biz X virgül Y şeklinde yazarsak X virgül Y şeklinde yazdığım zaman X neyin elemanı? A kesişim C'nin kartezyen, Y neyin elemanı? B kesişim D'nin, A kesişim C kartezyen B kesişim D diye yazabilirim ve ispatım da bitmiş olur. Zaten aradığım şey de buydu. Gayet basit. Umarım siz de anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Soldan sağa adım adım yapıp sağ taraftakine benzetmeye çalışıyorum. Evet, hemen son bir örnek daha çözelim. Bu videomuzu da bitirelim.
Evet, bu sefer biraz daha farklı bir soruya bakalım. A eşittir B kesişim C olduğuna göre A kartezyen A, B kartezyen B kesişim C kartezyen C'ye acaba eşit midir? Bunun doğruluk değerini inceleyelim. Yani bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir arkadaşlar. Şimdi hemen buna başlarken şöyle yine sol taraf burası, sağ taraf burası, soldan başlayalım. Bakın A kartezyen A iki tane eleman olduğu için ben gene x virgül y elemanı ile başlıyorum. Diyorum ki x virgül y eleman A kartezyen A olsun. Şimdi burada geliyorum. A neydi arkadaşlar? Ne olarak verilmiş bize? B kesişim C diye verilmiş. O zaman A gördüğüm yere gene ancak ve ancaklı gidelim. A gördüğüm yere hemen B kesişim C yazıyorum. B kesişim C kartezyen B kesişim C. Evet, hemen açıyorum. Şöyle diyorum. X virgül Y eleman B kesişim C kartezyen B kesişim C ise birincisi buranın, ikincisi de buranın elemanı. X eleman B kesişim C ve Y eleman B kesişim C'dir arkadaşlar. Evet, buradan devam edelim. Şimdi X eleman B kesişim C ise X eleman B ve X eleman C'dir. Ve Y eleman B ve Y eleman C'dir. Şimdi sağ tarafa bir bakayım, neyi bulacağım? B kartezyen B kesişim C kartezyen C. Yani B'lerle B, B'yi yan yana, C ile C'yi yan yana toplayacağım. O zaman hemen aynı mantığı yapıyorum. Yine aradaki işlemlerime bakıyorum. Hepsi V. Bunları yan yana taşımamda hiçbir sakınca yok. X eleman B ve Y eleman B'yi yan yana alıyorum. Ve buradaki kalan X eleman C ve buradaki Y eleman C'yi de yan yana alıyorum. Evet, şimdi yazıyorum arkadaşlar. Bakın X eleman B ve Y eleman B ise ben bunu nasıl yazabilirim? X virgül Y eleman, birinci elemanı X, ikinci elemanı Y. B'den ve B'den gelmiş. B kartezyen B'nin elemanı. Ve yine buradaki X virgül Y eleman C kartezyen C'nin elemanı. O zaman arkadaşlar ancak ve ancak dersem X virgül Y elemanıdır. V olduğu için bunu kesişimli yazabilirim. Kesişim C kartezyen C'nin elemanıdır. Evet, aradığım şey de zaten neydi? A kartezyen A'nın elemanı olan bir şeyin B kartezyen B kesişim C kartezyen C'nin elemanı olduğunu bulmaktı. Yine ancak ve ancakla ilerlediğim için tek taraflı yapmam yeterli. B kartezyen B kesişim C kartezyen C olduğunu bakın bulmuş olduk arkadaşlar. B kartezyen B kesişim C kartezyen C. Bu da bizim ispatı bitirdiğimizin bir göstergesidir. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde adım adım ilerleyip bulduk. Tabi bunları yaparken hep sol taraftan ilerlerken sağa da bakıyorum bir yandan ki ona benzetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu aslında matematiğin de Bir nevi estetik yönü. İspat yaparken aynı zamanda estetik olarak da bir güzellik ortaya koymuş oluyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Farklı soru tarzlarımız tabii ki var ama yine yirmi dakikayı geçen bir video oldu. Bu video için yeterli. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar dilerim. Sınavlarınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.